Melike Hale Yıldırım. Bu videoda süzek yapması yapacağım. Bunun için kullanacağım malzemeler 175 gram kıyma, bir bardak bulgur, bir tane orta boy soğan ve 2 diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir kaşık zeytinyağı kullanarak hazırlayacağım. Soğanı, sarımsağı ve tuzu kabımın içerisine alıyorum. İlk olarak bunları ovarak başlıyorum. Soğanlar suyunu saldıktan sonra diğer malzemeleri de ekliyorum içerisine. Tenceremde su kaynattım. Şimdi süzeyi yerleştireceğim ama süzeyin suya değmemesi gerekiyor. Şu şekilde koyuyorum.